Alive Mutfak'tan merhaba arkadaşlar, ben Fethiye. Bugün size dışarıda yediklerimizden daha güzel ve daha ekonomik bir dereotlu poğaça tarifi vereceğim. Öncelikle yüz gram eritilmiş tereyağı ama siz isterseniz sana yağı da kullanabilirsiniz. iki tane yumurta, birinin sarısını ayırdım çünkü poğaçalarım bittiğinde üstüne süreceğim kızarması için. yüz gram peynir, e, kahvaltılardan arttırdığınız peynirleri de kullanabilirsiniz. Yarım çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt. Siz isterseniz süt de kullanabilirsiniz, bir su bardağı olacak şekilde. Bir tane kabartma tozu, bir paket. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı şeker, iki yemek kaşığı sirke arkadaşlar. Ben elma sirkesi kullandım. Ve bir demet doğranmış dereotu. on beş on altı kaşık da un kullanacağım. Ama siz bardak ölçüsü istiyorsanız dört su bardağı size yeterli olacaktır. İlk önce yoğurdumuzu döküyoruz. Sonrasında yarım çay bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. Yumurtamızı ekliyoruz. Ve sonrasında yüz gram eritilmiş tereyağımızı ekliyoruz. Ve sonrasında tuz ve şekerimizi ekliyoruz. Son olarak da iki yemek kaşığı sirkemizi ekliyoruz. Öncelikle bunları çırpıcıyla karıştırıyoruz. Yaklaşık bir iki dakika çırptıktan sonra arkadaşlar unumuzu eklemeye başlıyoruz. Yaklaşık on beş kaşık attım unumu. Şimdi yoğurmaya başlayacağım yavaş yavaş. Kabartma tozumu da ekliyorum bu aşamada. Siz öncesinde ve sonrasında da ekleyebilirsiniz. Fark etmez. Yaklaşık bir beş altı dakika kadar yoğurun. İyice emsin. Elinize yapışmayacak kıvama gelene kadar hamuru yoğurmaya devam edin. İyice yoğuruyoruz arkadaşlar. Un içinde kesinlikle topaklanmasın. beş altı dakika kadar yoğurdum. Gördüğünüz gibi elime yapışmıyor. Bu aşamada dereotumu ekliyorum. Şimdi nazikçe yoğurmaya başlıyoruz. Dereotu içine iyice işlesin. iki dakika kadar da dereotumla beraber yoğurdum. Hamurum kıvamını almıştır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ele yapışmayan bir kıvamda. Size şimdi bir püf noktasından bahsedeceğim. Benim yaptığım dereotlu poğaçanın. Bu mayasızdır arkadaşlar. Bekletmenize gerek yok. Şimdi ben bunun iç malzemesini de hazırladım. Şimdi yapım aşamasına geçeceğim. Hiç beklemeden direkt yapabileceğiniz bir tarif. Tepsime yağlı kağıdımı serdim. Bir ceviz büyüklüğü tanesini de elime alıyorum. Yuvarlıyorum. Bastırıyorum. Ve malzememi içine koyuyorum.
Kapatıyorum ve tekrar yuvarlamaya geçiyorum. Hamurunuz bitene kadar bu işleme devam edin. Bu esnada fırınınızı açabilirsiniz. yüz seksen derecelik bir fırını ısıtmaya bırakın. Pişmesi daha kolay olacaktır. Evet arkadaşlar, benim şu an poğaçalarım hazır. İşlemimi bitirdim. Ayırmış olduğum yumurtanın sarısını fırçamla karıştırıyorum ve kızarmaları için poğaçalarımın üstüne süreceğim. İstemeyen, yumurtayı sevmeyen sürmeyebilir. Bu sizin kararınıza bağlı. Poğaçalarımın hepsine yumurtamı sürdüm. Şimdi yüz seksen derecelik daha önceden ısıttığım fırınıma atmak üzere gidiyorum. Yaklaşık on on beş dakika kadar pişecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kabarmaya başlamış. Mayasız bir poğaça tarifi olmasına rağmen gördüğünüz gibi bayağı kabarmaya başlıyor. Yani çok kolay ve pratik bir tariftir. Şimdi tekrar pişmeye bırakıyorum. Evet, tam olarak on beş dakika kadar poğaçalarım pişmiş durumda arkadaşlar. Şu an fırından alıyorum. Evet arkadaşlar, dereotlu poğaçamın işlemi bitmiş durumda. Gördüğünüz gibi kızarmış hepsi. Çok ekonomik, kolay ve pratik bir tariftir. Ve lezzetine bayılacağınıza eminim. İsterseniz bir içine bakalım sizinle. Çok sıcak, tutamıyorum. Demin çok sıcak olduğu için bakamadım arkadaşlar. Ama şimdi bakalım sizle beraber içine. Şu an hala sıcak, görüyorsunuz. Dumanı üstünde. İçi böyle. Ben Çanakkale ezine peynir kullandım. Ama isterseniz siz başka peynir türleri de kullanabilirsiniz. Sizin zevkinize kalmış. Şu an soğumaya bıraktım. Soğuduktan sonra çıtır çıtır olacaktır. Şimdiden afiyet olsun. Beni takip edip abone olmayı unutmayın. Eğer like atarsanız da çok sevinirim. İyi akşamlar.